Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda bu köyün sahibini açıklayacağız arkadaşlar. Öncelikle söylemek istediğim bir şey var. Arkadaşlar izleniyor bu video ama kimse abone olup videoyu beğenmiyor. Yani çekilişe katılan arkadaşlar çok azdı. O yüzden kolay bir çekiliş oldu. Bu çekilişten sonra bir çekiliş daha yapacağım arkadaşlar. Online kafa topu ile ilgili bir çekiliş. Çok iyi bir çağır. Bu çekilişten, o çekilişten, online kafa topu çekilişinden sonra bir Clash of Clans çekilişimiz daha var. Neyse biz sonuçları açıklayalım. Ama siz yine de kanalıma abone olun arkadaşlar. Sadece çekiliş için olmayın yani. Bu çekilişi kazanan arkadaş yani oyuncu APK oyuncu diye bir tane arkadaşımız arkadaşlar. Çekilişi yaptım, APK oyuncu çıktı. Tebrik ediyoruz onu. Bu köyün sahibi oldu. Hayırlı olsun diyelim. Ama o APK oyuncu bir şey yapmış arkadaşlar. Gitmiş benim online kafa topu videomu kendi kanalına almış. Hani benim bir tane videom vardı ya. Nasıl YouTube'dan videoları alıp kendi kanalınıza atarsınız. İşte o şeyi yapmış arkadaşlar. Gitmiş ben online kafa topu videomu kendi kanalına yüklemiş. Ben onu şey yaparım arkadaşlar. Şikayet ederim onu. O kanalı şikayet edeceğim. Zaten iki videosu var. Konuşacağım arkadaşlar onunla. Eğer silmezse şikayet edeceğim YouTube'ye. Artık askıya mı alırlar, kapatırlar mı bilmiyorum. Bakacağız. Neyse bugünlük videomuz bu kadar arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşçakalın.